Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Find the Floppa oyununu oynayacağız. Şu evden bir ses mi geliyor? Bana mı öyle geldi? Evet, içeriden kedi sesi geldi. Hemen girip bakalım neredeymiş. Burada bir tane resim var. Oğlum çok cool çıkmış ha bu Floppa'da. Baksana. Aa, buradaymış ya. Bebek Floppa'nın sesiymiş o. Hemen ilk Floppa'yı bulduk bile arkadaşlar. O zaman hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Şu ortada da var bir tane. Evet, asıl Floppa'nın kendisini bulduk bile. Acaba bu evde başka Floppa olabilir mi? Şuradaki resme bakalım. Bu da alınmıyor. Şuradaki resme bakalım. Yiyecekler. Oo, buldum. Bayan Floppa da oturmuş televizyon izliyor. Önünde pizza, su, hamburgeri. Oo. Vallahi hayat sana güzel Bayan Floppa. Ama keşke bunu yapmasaydın ya. Bu ne ya? Buna da dokunmak zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar, bir tane daha floppa bulmuş olduk. Burası gerçekten çok kötü kokmaya başladı artık bana. Şu resme bakalım. Bunda da yok. Şu resme bakalım. Sanırım resimlerde aramamamız gerekiyor. Çünkü hiçbir resimde floppa bulamadık. Bu arada çok iyi çıkmamış mı ya? Vallahi efsane selfie o. Artık bu evdeki işimiz bitti galiba. Hadi birazcık da dışarıda floppa arayalım. Şurada bir tane var ama bu alınmıyor arkadaşlar. Şuna bakalım. Oğlum bunlar floppa kılığına girmiş. Nasıl girdiniz ki acaba? Neyse ya, ilerleyen zamanlarda bakarız. Belki biz de girebiliyorsak floppa kılığına girebiliriz. Şurada da bir tane ağaç ev var. Kesin orada da floppa saklanmıştır. Şuraya bir bakalım. Burada yok. İçeriye bakalım. Aa, burada işte. Doktor Floppa'yı bulduk. Bakalım başka var mı? Sanırım başka yok arkadaşlar. Bakalım evin etrafında var mı? Şöyle arkasına da... Oo, burada var bir tane bir şey. Bu da oluşturucu floppaymış. Sanırım inşaat mühendisi falan arkadaşlar. Bu evi kesin o floppa yapmıştır. Neyse tamamdır, burada da işimiz bitti. Acaba bu ağaçların altında da saklanıyor olabilirler mi? Allah, kaldık burada. Tamam, şuradan geçerim. Şu ağaçta da görünmüyor. Sanırım ağaçlarda gizlenmiş bir floppa yok. Ama tam karşımızda parlayan bir şey var. Hadi gidip alalım onu.
Fıtı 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 fıtı.
Bakalım bu hangi floppaymış? Oo, aşık floppa. Çok tatlı görünüyor gerçekten. Acaba aşık olduğu burada mı? Burada da vardır bir şeyler, bakalım. Bu da su floppasıymış arkadaşlar. Galiba aşık olduğu kişiyi kaybetmiş olabilir.
Bugün de buna üzüldüğümüze göre artık devam edebiliriz bence. Şuradan yukarıya çıkmak istiyorum. Yukarıda da kesin bir sürü floppa vardır arkadaşlar. Yukarıya çıkınca bir şey fark ettim. Siz de gördünüz mü ağaçtaki floppayı? Burayı hallettikten sonra gidip o floppayı alalım. Önce evin içine bakalım. Burada kaç tane floppa buluruz sizce? Pizza falan var, çok iyi ya. Bakalım şu... Aa, bir tane bulduk bile. Şef floppaymış arkadaşlar. O zaman bu pizza kesin çok lezzetlidir ya. Şunu bir 2 dakika yiyeyim, hemen geliyorum.
A few moments later.
Oo, vallahi çok güzeldi. İşte şimdi enerjim yerine geldi. Daha hevesli floppa arayacağım. Şu çiçeğe bakalım. Burada da yok. Burada yine bir televizyon var. Bu resimlerdeki floppaların hiçbiri gerçek değil. Bu arada etkinliğin kenarı... Oo, gördüm floppayı. Oğlum biz seni oradan nasıl alacağız ya? O zaman şöyle bir evin etrafına da bakayım. Sonra gidip o floppayı alalım. Bu arada şu ağacın tepesinde de var bir tane. Hadi çıkıp onu da alalım. Acaba o hangi floppa? Palyaço floppaymış arkadaşlar. Çok tatlı ya, baksanıza tipe. Şimdi artık gidip o etkinliğin kenarındaki floppayı alabiliriz. Umarım aşağıya düşerken dokunabilirim ya. Yoksa tekrar yukarıya çıkmak zorunda kalacağım. Acaba shift lock mu açsam? Şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Büyük floppayı da aldık. Vallahi çok iyi gidiyoruz ya. Şimdi sırada ağaçta gördüğümüz floppa var. Hadi hemen gidip onu da alalım. O da böyle sarı bir şey gibi ama ne ki acaba? Şöyle çıkalım şuradan. Ben küp mü? Oğlum bunu niye alamıyorum ben? Vallahi alamıyorum arkadaşlar. Acaba kandırdılar mı bizi? Ama üstünde de ismi yazıyor. Oğlum burada kaldım yanlışlıkla. Bir dakika şuradan şöyle. Heh, tamamdır. Vallahi nefessiz kalıyordum. Çok korktum ya. Bu arada bu floppayı gerçekten alamıyoruz arkadaşlar. Acaba tepesinde bir şey var mı? Tepesinde de bir şey yok. Neyse ya, buna gelip daha sonra bakacağım. Şimdi şuradaki parka bakmak istiyorum.
Abla koş.
O çocuk niye bana öyle bağırdı? Bir şey mi oldu yoksa? Kanka sen ne yapıyorsun böyle?
Koş koş, yetişmem lazım. Abla yetişmem lazım abla.
Oğlum sen olduğun yerde koşuyorsun. Nereye yetişeceksin? Manyak mısın? Vallahi kafayı yemiş herhalde arkadaşlar ya. O parkta da hiçbir şey bulamadım. Karşı tepeye geldim şimdi de. Orada bir tane daha ev var. Oo, Kral Floppa burada yaşıyormuş. Kral Floppa'yı bulduk arkadaşlar. Bakalım başka var mı? Başka var mı? Bu masada... Aa, bir tane daha buldum. Bu da çikolata Floppa'ymış. Oğlum ya, canım da çikolata çekti. Neyse şurada birazcık daha dolanayım. Belki evin etrafında da başka bir floppa bulabiliriz. Çatıya falan da çıkılmıyor. Şu karşı evin çatısında bir tane floppa görüyor gibiyim ama oraya nasıl çıkabiliriz ki acaba? Birazcık orayla uğraşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım çatıya çıkmaya başarırım da oradaki floppayı da alırım. Sanırım o floppa zor kategorisine falan giriyor. Merdiven falan koymuş olun lütfen ya.
Hiç merdiven de yok. Nasıl çıkacağız acaba? Sanırım çatıya çıkma şifresi içeride arkadaşlar. Ama önden önce şu alamadığım floppayı tekrar almayı deneyeceğim. Umarım bu sefer alabilirim ya. Çıkıyorum. Ya hayır ya, bunu ben yine alamıyorum. Bunun şifresi falan mı var acaba? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de şu çatıya çıkmaya çalışayım. Vallahi sabahtan beri şifreyi arıyorum ama hala bulamadım. Bu telefon çalışıyor mu? Oo, burada merdiven var. Gizli bir merdiven koymuşlar kapının üstüne. Acaba buradan mı geçmeye çalışacağız? Şu yandaki boşluğa atlasam, oradan yukarı çıkmaya çalışsam. Bence böyle bir şifre olabilir arkadaşlar. Bir dakika, tekrar deneyeceğim. Sakin sakin denemem lazım. Ama buradan yan tarafa atlamak çok zor ya. Shift lock mu kullansak? Bence bir de shift lock deneyelim. Yine atlayamıyoruz. Oraya tutunmam lazım ama tutunamıyorum bir türlü. Pencerelerin üstünden atlayabiliyor muyuz acaba? Ya da bu televizyon. Vallahi buradan da atlanmıyor arkadaşlar ya. Çok sinirim bozuldu. Çatıya nasıl çıkıldığını bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazsın, tamam mı? Ben artık floppa aramaktan vallahi çok yoruldum ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Gidip de ta çatıya çıkmanın ne anlamı varsa acaba? 2 saat uğraştırdı beni.